Merhaba, size anlatacağım hikayenin başrolünde bir aşçı var. Suyun altında tam altmış iki saat kalan bir aşçı. Yani neredeyse üç gün. Bu da ona su altında en uzun süre kalan insan unvanını kazandırdı. Adını böylece denizcilik tarihine yazdırdı. Ancak hiç umrunda değildi. Yaşadığı olaydan sonra denizden ve denizci olmaktan nefret etmeye başladı. Bir daha denize ayağını dahi sokmadı. Harrison Okene bir römorkörde çalışıyordu. İlk kez duyanlar için römorkör bir tür çekici. Çok güçlü motorlara sahip olan bu tekneler kalın bir telle diğer gemileri veya motorsuz deniz araçlarını çekiyorlar. Hikayemizin kahramanı işte böyle bir römorkörün aşçısıydı. Harrison ve çalışma arkadaşları yoğun bir günün ardından uyumak üzere teknedeki yatakhaneye girdiler. Sonra da her zaman olduğu gibi kapıyı içeriden kilitlediler. Peki neden kilitliyorlardı? Çünkü bulundukları yer Atlantik Okyanusu'nda petrol çıkarılan bir bölgeydi. Burası Nijerya kıyılarına yakındı. Tekneler sık sık deniz korsanlarının saldırısına uğruyordu. Bu nedenle denizciler güvenlik amacıyla yatakhaneye girdikten sonra kapıyı içeriden kilitliyorlardı. Harrison geceleri diğer denizcilerle aynı saatte uyuyordu. Fakat kahvaltıyı hazırlamak için onlardan biraz daha erken kalkması gerekiyordu. Her sabah olduğu gibi yatağından kalktı. İçerisi çok sıcak olduğundan üzerinde sadece şortu vardı. Yatakhanede küçük bir tuvaletle bir de banyo bulunuyordu. Harrison tuvalete girip kapıyı kapattı. Denizcilikte canavar dalga veya katil dalga denen bir dalga türü vardır. Adından da anlaşılacağı üzere bunlar tehlikeli boyutlarda büyük dalgalardır. Fırtına olmadığı halde beklenmedik bir şekilde denizin yüzeyinde ortaya çıkarlar. Denizcilerin çok korktuğu bir doğa olayıdır. İşte böyle bir dev dalga Harrison ve arkadaşlarının bulunduğu römorkörü aniden batırdı. Teknenin bulunduğu yerde denizin derinliği otuz metreydi. Römorkör hızlı bir şekilde denizin dibine indi. Zemine oturduktan sonra dalganın şiddetiyle ters döndü. Her şey bir anda olup bitmişti. Harrison'la aynı yatakhanede uyuyan on bir denizci maalesef ne olduğunu anlayamadan boğuldular. Kazadan sadece bir kişi kurtuldu. Bu da o sırada küçücük tuvalette olan aşçıydı. Harrison'ın içinde bulunduğu tuvaletin metal bir kapısı vardı. Bu kapı içeri su dolmasını engellemişti. Şanslı adam hem uyanık olduğu için hem de suyun ulaşamadığı bir yerde olduğundan kazadan etkilenmedi. Fakat ne olup bittiğini tam anlayamamıştı. Hiç ses duymuyordu. Dışarıda hareketlilik durmuştu. Tekne batmış mıydı? Arkadaşlarına ne olmuştu? Tuvaletten çıkmalı mıydı yoksa burada mı beklemeliydi? Bir süre bunları düşündü. Sonunda oradan çıkmaya karar verdi. Metal kapıyı açmak hiç kolay olmadı. Kapıyı itmeye çalıştı fakat açılmadı. Suyun basıncı kapının açılmasına engel oluyordu. Bütün gücünü kullanarak tekrar itti. Kapı bu kez biraz aralandı. Harrison itmeye devam etti.
Oluşan aralık geçebileceği büyüklüğe ulaşınca hemen dışarı çıktı. Yatakhanede gördüğü manzara karşısında Harrison'ın gözleri şaşkınlıktan büyüdü. Arkadaşlarının tümü hayatını kaybetmişti. Tabii çok üzüldü. Ancak elinden gelen bir şey yoktu. Nefesi bitmek üzereydi. Bir an evvel teknenin dışına çıkması gerekiyordu. Harrison yatakhanenin kapısına doğru yüzmeye çalıştı. Anahtar kapının üzerindeydi. Fakat içeride oluşan akıntı ilerlemesine engel oluyordu. Bir süre çabaladı. Eğer dışarı çıkmazsa bu yatakhane arkadaşları gibi ona da mezar olacaktı. Ancak ilerleyemiyordu. Akıntı onu diğer taraftaki banyoya doğru sürükledi. Ve işte ilk mucize orada gerçekleşti. Banyonun tamamı su ile dolmamıştı. Küçük bir boşluk kalmıştı. Harrison oraya ulaştığı anda kafasını sudan çıkardı. Çok derin bir nefes aldı. Eğer birkaç dakika daha suyun altında kalsaydı o da arkadaşlarının kaderini paylaşacaktı. Aynı saatlerde teknenin battığı yere bir kurtarma gemisi gelmişti. Dalgıçlar römorkörün battığı yeri belirlediler. Hiç vakit kaybetmeden daldılar. Tekneye ulaştıklarında ters bir halde olduğunu gördüler. Bu dalgıçların ekipmanları belirli bir derinliğe kadar inmelerine imkan veriyordu. otuz metreye ulaştılar ancak orada uzun süre kalamadılar. Kısa bir araştırmanın ardından kazadan kurtulan olmadığına kanaat getirdiler. Ayrıca bu bölgede köpek balıkları vardı. Bir süre sonra umutsuz bir şekilde yüzeye geri çıktılar. Teknenin içine giremedikleri için Harrison dalgıçların geldiğini duymamıştı. O banyoda bir güne yakın kaldı. Dindar biri olduğundan bol bol dua etti. Tanrı'nın onu mutlaka kurtaracağını düşünüyordu. Fakat yine de kendi baş etmesi gereken bir sorun vardı. Uzun süredir suyun içindeydi. Çok derinde olduğu için su elbette soğuktu. Bu nedenle de hipotermi olasılığı yüksekti. Bilmeyenler için hipoterminin ne olduğunu kısaca açıklayayım. Yetişkinlerin vücut sıcaklığı normalde otuz altı otuz yedi derece civarındadır. Eğer bu ısı otuz beşin altına düşerse hipotermi oluşur. Bu da hayati tehlike yaratan bir durumdur. Kişinin vücut ısısı normal seviyeye dönmezse önce zihin bulanıklığı, sonra da bilinç kaybı başlar. Harrison da ilk belirtiler başlayınca orada daha fazla duramayacağını anladı. Bir an önce tekneden ve tabii sudan çıkması gerekiyordu. yirmi dokuz yaşındaki aşçı tekrar suya daldı. Yan taraf kaptanın odasıydı. İçinde bulunduğu banyonun o odaya açılan bir kapısı vardı. Yüzerek oraya ulaştı. Odaya geçti. Nefesini daha fazla tutamayacaktı. Yüzeye doğru çıktı. İkinci mucize orada gerçekleşti. Kaptanın odasında da suyun dolmadığı küçük bir hava boşluğu vardı. Bu sayede ikinci kez hayata tutunmayı başardı. Arka arkaya gelen mucizelerden sonra sırada Harrison'ın hayatını kurtaran üçüncü mucize var. Olayımızın kahramanı bu kez de yan tarafında bir yatak olduğunu gördü. Suyun zemininde salınarak yüzüyordu. Onu tutup çekti.
Üzerine çıktı. Böylece suyla temasını kesmeyi başardı. Bu da onun hipotermi tehlikesinden kurtulmasını sağladı. Harrison yaklaşık iki gündür suyun altındaydı. Bu sürede hiçbir şey yemediği için çok açtı. Daha önemlisi su da içmemişti. İnsanlar açlığa üç hafta kadar dayanabilir. Fakat susuzluğa en fazla üç veya dört gün dayanabiliyoruz. Biliyorsunuz vücudumuzun yüzde altmışı sudan oluşuyor. Su içmek hayati bir öneme sahip. Ancak merak etmeyin, genç aşçıya şansı bu konuda da yardımcı oldu. Harrison yatağın üstüne çıktıktan sonra suyun yüzeyinde bu kez de bir can yeleği olduğunu gördü. Alıp üstüne geçirdi. Can yeleğinin üzerinde minik ışıklar vardı. Onları yaktı. İçerisi aydınlanınca o ana kadar göremediği bir şeyin farkına vardı. Çok yakınında bir kutu kola yüzüyordu. Görünce tabii çok sevindi. Kutuyu hemen aldı, açıp yarısını içti. Böylece susuzluğunu gidermişti. Orada ne kadar kalacağını bilmediği için kolayı bitirmedi. Sonrasında her susadığında birkaç damla içti. Aradan neredeyse altmış saat geçmişti. Can kurtaran ışıklarının pili bitmişti. Karanlığın içindeki her sesi dinliyordu. Fakat duydukları ya diğer bedenlerin sağa sola çarpması ya da onlarla karınlarını doyuran köpek balıklarının çıkardığı seslerdi. Harrison artık umudunu kaybetmek üzereydi. Tekrar dua etmeye başladı. Henüz bilmiyordu ama beklediği yardım o sırada sadece otuz metre uzağındaydı. Römorkörün sahibi olan firma, denizcilerin cansız bedenlerini çıkarmak için bu konunun uzmanı olan bir ekiple anlaşmıştı. Kurtarma gemisindekiler kaza yerine gelmiş ve son hazırlıklarını tamamlamıştı. Altı dalgıç birazdan dalacaktı. Denizin içine küçük bir asansör kurmuşlardı. Zavallı denizcileri bu asansörle çıkaracaklardı. Dalgıçlarda video ve telsiz sistemi vardı. Böylece hem kendi aralarında hem de yukarıdaki ekiple haberleşebiliyorlardı. Gemideki bir kişi de onları ekrandan takip ediyordu. Dalgıçlar teknenin olduğu yere ulaştıklarında hemen çalışmaya başladılar. Bir saatlik çabanın ardından römorkörün içine girmeyi başardılar. İlk buldukları dört bedeni asansörle yukarı çıkardılar. Harrison o esnada bir şeyler duymaya başlamıştı. Bu sesler diğerlerinden farklıydı. Kurtarma ekibinin gelmiş olabileceğini düşündü. Fakat emin değildi. Tam bu sırada suyun içinde hareket eden bir karaltı olduğunu fark etti. Başta köpek balığı olmasından korktu ancak bu bir insandı. Uzanıp dalgıcın kolunu tuttu. Dalgıç korkuyla kolunu çekti. Ne olduğunu anlamak için kamerasını o yöne çevirdi. Operasyonu gemiden takip eden kişi ekranda bir insan olduğunu görünce bağırdı. Yaşıyor! Orada yaşayan biri var. Dalgıç hemen bulunduğu yerde yüzeye çıktı. O küçük boşlukta bir adam olduğunu gördü. Sevinç içerisinde ona bakıyordu. Dalgıçlar kazadan kurtulan tek kişiyi bir an evvel sudan çıkarmak istiyorlardı. Fakat önemli bir sorun vardı. Harrison yukarıya çıkarılırken vurgun yiyebilirdi. Peki bu ne anlama geliyor? Kişi yüksek basınçtan daha az basınç olan bir yere geçtiğinde vurgun yemek diye adlandırılan sağlık sorunu oluşur. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Harrison'ı vurgundan korumak için kurtarma gemisinden özel bir teçhizat getirdiler. Genç adama özel bir başlık taktılar ve asansörle suyun yüzeyine çıkardılar.
Harrison altmış iki saatten sonra gün ışığını tekrar görmüştü. Önce sevinçten, sonra da kazada kaybettiği on bir arkadaşı için gözyaşı döktü. Genç aşçının ailesi Nijerya'daki küçük bir köyde yaşıyordu. Onu hemen köyüne götürdüler. Kazada öldüğünü düşünen eşi, kocasını görünce baygınlık geçirdi. Bu köy dindar olmasıyla tanınıyordu. Kilisenin rahibi bir süre sonra Harrison'ı ziyaret etti. Rahip, sana bir şey soracağım. Lütfen dürüst bir şekilde yanıtla. Bu kazada on bir kişi hayatını kaybetti. Sen denizin dibindeki bir teknede üç gün yaşadın. Köylüler bunun ancak kara büyüyle mümkün olacağını söylüyorlar. Ben sana güveniyorum ama yine de büyü yapıp yapmadığını sormak istiyorum dedi. Harrison da bu söylentileri duymuştu. Hatta arkadaşlarının cenazesine gidememişti. Kazadan kurtulan tek kişi olduğu için ailelerin vereceği tepkiden korkmuştu. Rahibin sorusunu sakin bir şekilde yanıtladı. Ben sıradan bir aşçıyım. Kara büyüden anlamam. Suyun altında olduğum sürece sadece dua ettim. Eşimi ve annemi düşündüm. Onların beni tekrar görmesini diledim. Tanrı da bana yardım etti. Harrison, deniz kenarına uzak bir lokantada çalışmaya başladı ve sıradan bir aşçı olarak yaşamını sürdürdü.
Selam arkadaşlar. İsmim Duru. Birazdan anlatacağım hikayemin özeti şu. Hayat dediğimiz şey biz yarın için plan yaparken bugün başımıza gelenlerdir. Emir'le anaokulundan bu yana arkadaştık. Hep aynı okullara gittik. Birbirimizi görünce selamlaşırdık. Arada bir nasıl gidiyor gibisinden kısa sohbetlerimiz de olurdu. Lisede aynı sınıfa düşünce onu her gün görmeye başladım. Fakat aramızdaki ilişki yine de hatır sormadan öteye geçmemişti. Yalnız bir keresinde derste bana baktığını fark ettim. Ben de ona bakınca gözlerini hemen aşağı indirdi. Bana ilgisinin olacağı aklımın köşesinden bile geçmedi çünkü Emir okulun en popüler çocuklarından biriydi. Sevgilisi yoktu ama kızlar etrafında hiç eksik olmazdı. Onun tersine bense ancak okulun ezikleri listesine girebilirdim. Bir akşam hiç ummadığım bir şey oldu. Duştan çıkmıştım. Saçlarımı kuruturken telefonuma bir mesaj geldi. Baktım. Selam Duru, ben Emir. Emir mi? Emir'de benim numaram var mıydı ki? Haliyle çok şaşırdım. Herhalde bir arkadaşımdan almıştı. Gecenin bu saatinde neden mesaj atmıştı? Ertesi gün matematik sınavı vardı. Acaba onunla ilgili bir şey mi soracaktı? Emir, istersen arayabilirsin. Birazdan yatacağım ama şu an müsaitim, dedim. Mesajımı okudu fakat cevap vermedi. Aramadı da. Aradan bir saat falan geçti. Artık yatmam gerekiyordu. Ancak acayip merak etmiştim. Sadece Emir yazıp gönderdim. Hemen buradayım diye cevap verdi. Bir sorun mu var dedim. Yazdığı cevabı okuyunca kulaklarıma kadar kızardım. Cesaretimi toplayamıyorum. Biraz bekledim. Lütfen arar mısın diye yazdım. Bu kez aradı. Sabah hava aydınlanana kadar konuştuk. Uzun süredir benden hoşlandığını ama benden olumlu bir sinyal almadığı için açılamadığını söyledi. O gece sevgili olduk. Birkaç saatlik uykuyla okula gittim ve hayatımın en düşük matematik sınav notunu aldım.
Bundan sonrası tam bir kurbağa prens hikayesi. Ama kurbağa olan bendim. Emir beni öptü ve prensesi yaptı. Aşk hiç ummadığım bir anda hiç ummadığım birinden geldi. En tuhafı da bir elmanın iki yarısı değildik. Aksine tamamıyla farklı dünyaların insanlarıydık. Ne kadar farklı olduğumuzu keşfettikçe birbirimize daha da çok aşık olduk. Onu bana verdiği için Tanrı'ya şükrediyordum ve ömrümüzün sonuna kadar birlikte yaşayacağımıza emindim. Günler inanılmaz hızlı geçiyordu. Selam Duru, ben Emir diye başlayan gece daha dün gibiydi ama biz ilk yıl dönümümüzü kutlayacaktık. Bir yıldır dünyanın en mutlu insanıydım. Kutlamayı pasta yerine en sevdiğim yiyeceğin üstüne mum dikerek yapmaya karar verdik. Yani pizzanın. Yıl dönümümüz hafta sonuna rastlamıştı. Akşam yedide pizzacıda buluşacaktık. Gündüz Emir hiç aramadı. Herhalde bana bir sürpriz yapacak, onun için hazırlık yapıyor diye düşündüğüm için ben de aramadım. Pizzacı bizim eve çok yakındı. Yürüyerek gittim. Emir'in benden önce geleceğini düşünmüştüm fakat gelmemişti. Saatin yedi olmasını bekledim. Hala yoktu. Aradım. Telefonu kapalıydı. Mesaj attım. Cevap vermedi. Tabii ki endişelenmeye başladım. Kendimi sakinleştirip bir süre daha beklemeye karar verdim. Emir bir buçuk saat gecikmeyle geldi. Suratından düşen bin parçaydı. Kötü bir şey mi oldu dedim. Olmadığını söyledi. Son bir yılın en kötü anlarını o gece yaşadık. Hiç konuşmuyordu. Defalarca neyin var diye sordum. Her seferinde geçiştirdi. Sadece keyfinin yerinde olmadığını söyledi. Ancak bu keyifsizlik değil, başka bir şeydi. Onu ilk kez böyle görüyordum. Karşımda oturuyordu fakat aslında orada değildi. Kafası bambaşka bir yerdeydi. Emir ertesi gün okula gelmedi. Öğlen aradım. Telefonu açıktı ama cevap vermedi. Bu asla yaptığı bir şey değildi. Beni habersiz bırakmazdı. Saat başı aradım. Bir sürü mesaj yazdım. Hiçbirine dönmedi. O kadar endişelenmiştim ki anlatamam. Okul çıkışı evine gitmeye karar verdim. Evde misin, sana geliyorum diye yazdım. Kısa bir süre sonra cevap verdi. Lütfen gelme. Hemen aradım. Yine açmadı. Emir neler oluyor? Benimle konuşur musun? Diye mesaj atınca bu kez tek kelimelik bir cevap geldi. Yarın. O gece bir saniye bile durmadan ağladım. Öyle ki bir yerden sonra gözyaşlarım bitti. Sadece hıçkırıyordum. Emir neden böyle davranmaya başlamış olabilirdi? Onu kızdırmış mıydım? Benden bıkmış mıydı? Ailesiyle ilgili bir sorun mu yaşıyordu? Yüzlerce sebep düşündüm ancak hiçbiri mantıklı gelmedi. O benim ruh ikizimdi. Beni üzmek istemezdi. Her halükarda benimle konuşurdu. Kısacık da olsa bir açıklama yapardı. Başka bir sebep olmalıydı. Bunu da ancak sabah öğrenebilecektim.
Hiç uyumadan şişmiş gözlerle okula gittim. Emir yine gelmedi. Artık bu kadar da fazlaydı. İlk dersten sonra sinirle eşyalarımı topladım. Ne olursa olsun evine gidecektim. Fakat dışarı çıkar çıkmaz Emir'i gördüm. Yolun karşısında öylece duruyordu. Koşarak yanına gittim. Ona sarıldım. Bana karşı hala çok soğuktu. Bir yere oturalım mı? Dedim. Yürümek istediğini söyledi. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Tek kelime etmeden yürüyorduk. Sessizliği Emir bozdu. Duru, ben ayrılmak istiyorum. Lütfen nedenini sorma, dedi. Kulaklarıma inanamadım. Ayrılmak mı istiyorsun? Nereden çıktı bu? Emir, bana bir açıklama yapmak zorundasın, diyerek ağlamaya başladım. Sana karşı hislerim değişti. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum, diyerek adımlarını hızlandırdı. Bir şeyler söylemek istedim ama hıçkırmaktan konuşamıyordum. Birden koşmaya başladı. Durdum, arkasından baktım. Bu yaşadıklarım rüya gibiydi fakat ne yazık ki rüya olmadığını çok iyi biliyordum. Emir o hafta okula gelmedi. Dayanamayıp birkaç kez aradım. Açmadı. Bir daha da aramadım. Zaten bir sonraki hafta yaz tatili başlıyordu. Artık ondan haber alamayacağımdan emindim. Olağan dışı bir şey olduğu kesindi ama bu her neyse Emir beni dahil etmek istemiyordu. Kızmaktan çok kırgındım aslında. Bir de tabii inanılmaz şaşkındım. Bir defter aldım. Emir'e söyleyemediklerimi oraya yazmaya başladım. Bazen bir paragraf, bazen de sayfalarca yazıyordum. Uzunluğu ne kadar olursa olsun her seferinde neden Emir, neden diye bitiriyordum. Aradan bir ay geçmişti. Hala toparlanamamıştım. Artık ağlamıyordum ama sürekli ağlama hissiyle dolaşıyordum. Uyuyamıyordum. Telefonuma gelen her mesaja Emir'den mi diye bakıyordum. Onu düşünmemek için kendimi bir şeylerle meşgul etmeye çalışsam da işe yaramıyordu. Vücudumun her parçası onu özlemişti. Ellerim ona dokunmak istiyordu. Dudaklarım onu öpmek istiyordu. Başım onun omzuna yaslanmak istiyordu. Kulağım onu duymak istiyordu. Ve tabii en çok da gözlerim. Gözlerim onu görmek istiyordu. Beni istemese bile o hala benim her şeyimdi. Artık dayanamayacağım bir noktaya gelmiştim. Emir'i görmem gerekiyordu. Uzaktan da olsa onu görmeye ihtiyacım vardı. Bu kararı verdiğimde sabaha zor ettim. Başıma bir şapka geçirdim. En büyük güneş gözlüklerimi takıp kendimce kılık değiştirdim. Emirlerin evi bizim oturduğumuz yere çok uzaktı. Birkaç otobüs değiştirdikten sonra ulaştım. Böyle bir heyecan olamaz. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Evlerinin karşısında bir kafe var. Birkaç kez birlikte gitmiştik. Oraya girip bir masaya oturdum. Gözlerimi apartmanın kapısına dikmiş bekliyordum. Saatler geçti. Apartmana sürekli birileri girip çıkıyordu. Ama ne Emir'i ne de ailesinden birilerini görebilmiştim. Hayal kırıklığı içerisinde hesabı ödedim. Yapacak bir şey yoktu. Ertesi gün tekrar gelecektim.
Otobüs durağına doğru yürürken ağlıyordum. Çok çaresizdim. O sırada telefonum çalmaya başladı. Elbette konuşacak durumda değildim. Hiç bakmadım. Durağa yaklaştığımda telefonum yine çalmaya başladı. Bu kez çıkarıp baktım. Emir. Emir arıyordu. Panikle açtım. Biraz yavaş yürür müsün? Sana yetişemiyorum, dedi. Arkama dönüp baktığımda onu gördüm. Başında şapka, yüzünde ise maske vardı. Yakınlardaki bir parka gittik. Ağaçların arasında bir bank bulup oturduk. Elini alıp dudaklarıma götürdüm. Öyle zayıflamıştı ki incelmiş parmaklarını öperken gözlerim doldu. Ağlamamak için kendimi zor tuttum. Bana söylemeliydin dedim. Öleceğimi mi? Diye cevap verdi. İçimde bir şeyler koptu ama ağlamamaya kararlıydım. Neden şapka takıyorsun dedim. Emir sinirle şapkasını çıkardı. Çünkü kemoterapiden saçlarım döküldü. Uzandım. Saçsız kafasını okşadım. Ben de kemoterapiden olduğunu tahmin etmiştim zaten. Peki tedavi olduğun halde neden öleceğini düşünüyorsun? Gülümsedi. Yine de ölebilirim diye cevap verdi. Uzanıp kafasını öptüm. Gözlerimi gözlerine diktim. Hayır, yine de ölmeyeceksin dedim. Ertesi gün hastaneye beraber gittik. Kemoterapinin damardan verilen bir ilaç olduğunu o gün öğrendim. Emir mide kanseriydi. Tam da yıl dönümümüzü kutlayacağımız günün sabahında yoğun bir kanama olmuş. Apar topar hastaneye gitmişler. Belirtiler çok açık olduğu için daha ilk muayenede kanser teşhisi konmuş. O ruh haline rağmen yine de akşam pizzacıya benim yanıma gelmiş. O gece eve döndüğünde çok ağlamış. Duru'nun hayatını mahvetmeye hakkım yok. Ömrünün sonuna kadar benim yasımı tutacak diye düşünmüş. Nihayetinde en doğrusunun benden ayrılmak olduğuna karar vermiş. Ben karşı çıkmayayım diye de hasta olduğunu saklamış. Bu aslında tam da Emir'den beklenecek incelikte bir davranış. Ancak maalesef sebebin bu olabileceği aklımın köşesinden bile geçmemişti. Emir şu an iki haftada bir kemoterapi alıyor. Hastaneye birlikte gidiyoruz. Kolay bir tedavi değil ama iyileşmesi için bunların yapılması gerekiyor. Emir iyileşecek. Bundan yana hiç şüphem yok. İyileşecek ve artık yıl dönümlerimizde hem beraberliğimizi hem de kanseri yenmesini kutlayacağız. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlattığım gibi insan hikayeleri ilginizi çekiyorsa bu kanala abone olabilirsiniz. Siz de kendi hikayenizi göndermek isterseniz açıklama bölümündeki e-posta adresine yazabilirsiniz. Hoşça kalın.